Leveling Arise videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oyuna en son eklenen SSR Rank Hunter Cha Hae-In The Pure Sword Princess, yani Saf Kılıç Prensesi Cha Hae-In için bir rehber hazırlayacağız. Rehber içeriği basit olacak, kısa bir rehber olacak. Elimizden geldiğince test etmeye çalıştık. Test edenleri yorumladık demek daha doğru olur. Çünkü karakter birazcık kaosla birlikte geldi. Farklı farklı içerik üreticilerinden, gerek Kore içerik üreticilerinden gerek diğer yabancı içerik üreticilerinden hep farklı farklı sesler çıkıyordu. O yüzden bir tık daha bekleyip en son insanların ortak paydada buluşabilmesini bekledim rehberi hazırlamadan önce. Şimdi rehberin içeriğine geçmeden önce sizlerden ricam, biliyorsunuz ki Solo Leveling Arise'da içerik üreticileri için yeni sezon başladı. Benim linkim de açıklamalar kısmında. Eğer hali hazırda yeni sezonda beni içerik üreticisi olarak seçmediyseniz beni ücretsiz olarak desteklemenin en iyi yolu bu. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Eğer hali hazırda bir önceki sezonda desteklemiş olsanız bile yeni sezonda tekrardan desteklemeniz gerekiyor. Diyerekten videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle karakteri maxlamadım. Yani çok fazla yatırım yapmamdaki sebep iki tane temel faktör var. Bir, artifactleri çok dengesiz. Farklı farklı setlerle farklı farklı sonuçlar alabiliyorsunuz. Ve ikincisi ve asıl önemlisi olan dostlar, eğer hali hazırda karakteri pullamadıysanız A5 yapmayın. A5 yapmamanız gerekiyor çünkü A3 yaptığınız andan itibaren karakterin hasarı düşüyor. Bunun tabi manuel oynadığınızda düşmüyor ama otomatik oynadığınız oyun modlarında işte Power of Destruction, Guild Boss vesaire gibi modlarda yapay zeka karakteri düzgün kullanamadığı için pasiflerimizden yararlanamıyoruz. Aksine pasiflerimiz bize bir debuff haline gelmiş oluyor. Şimdi ilk olarak karakter hakkındaki genel izlenimlerimi söylemek istiyorum. Bir, oynaması aşırı keyifli. Core Attack etrafında oynuyor. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Core Attack etrafında oynamasına rağmen Tusk'a hala meta'ya sokmuyor. Tusk'a bulaşmayın. Core Attack mekaniği etrafında oynasa da temel DPS'i Core Attack'tan çıkmıyor. Bunun bilmeniz gerekiyor. Bunun haricinde karakter zaten bildiğimiz üzere su elementine sahip. Defanstan güçlenen DPS bir karakter. Şimdi defanstan konuşurken bahsetmemiz gerekiyor ki dostlarım, karakterde hedeflediğiniz defans statı 35K ve üzeri mümkünse. Benim mesela henüz 26K, yani neredeyse 10K'lık bir fark var bahsettiğim sayılardan. Bunun temel sebebi şu: elimde kullanmak istediğim artifact setlerinde yeteri kadar iyi parçalar yok. Var olan parçalara da yatırım yapmak istemiyorum. Çünkü karakterin setleri her an güncellenebilir. Elimden geldiğince ben bu güncellemeleri yani netleştikten sonra özellikle Discord'dan duyururum. Eğer ki çok önemli bir değişiklik varsa zaten bunu ayrı bir video yaparız. Öncelikle karakterin artifactlerine geçmeden önce ben karakterin skill'lerinden bahsetmek istiyorum. Skill'lerinden de tabii ki de pasifinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle karakteri aldığınızda base hali inanılmaz güçlü. A1 yaptığınızda çok çok daha güçleniyor. Şimdi siz karakterle oynarken karakterin şu aşağısında bir tane barın dolduğunu fark edeceksiniz. Bu barda oldukça arkanıza stackler birikmeye başlayacak. Bu stacklerde stack başına su hasarınızı sizin defansınızın %75 oranına ek şekilde arttıracak.
Şimdi bununla birlikte karakterin temel versiyonunda, yani hiçbir yükseltme eklemeden bir tane de ek pasif açılıyor. Will of the Sword. Bu pasifi etkin hale getirdiğinizde karakterin defansı %5 stack başına, stack başına karakterin critical hit rate'ini ve critical hit damage'ını %2 arttırıyorsunuz. Bu etkiyi totalde 6 defaya kadar stackleyebiliyorsunuz. Şu kulağa çok güzel geliyor ki çok güzel bir pasif bu. Karakteri A1 yaptığınızda, Sword Storm kullandığınızda bu yetenek Quick Attack Sword Storm'a dönüşüyor. Bununla birlikte yeteneğin hasarı %60 oranında artıyor ve Blade Master efektini çalıştırıyor. Blade Master efektini çalıştırdığınızda kullanıcının core atağı Dance of the Scattered Blades'e dönüşüyor. Bu yeteneği kullandığınızda kullanıcı Super Armor kazanıyor. Yani herhangi bir CC'den etkilenmiyorsunuz. Bununla birlikte core atağınız Dance of the Scattered Blade'e dönüştüğünde kullanıcının core gauge'ını kullanmıyor. Buraya kadar her şey çok iyi. Karakterin A2 özelliği de çok güzel. Karakterin A2 yaptığınızda, Heavenly Strike'ı kullandığınızda target'ın HP yenilemesini engelleyen debuff uyguluyor. Zaten klasik bu artık Cha Hae-In'de. Bununla birlikte aynı şekilde 3 saniyelik bir paralyze yani felç efekti de uyguluyor. Şimdi işlerin birazcık sarpa sardığı o noktaya geliyoruz. Dostlar, karakteri siz A3 yaptığınızdaki, tekrar altını çiziyorum. Hali hazırda henüz yapmadıysanız yapmayın. Karakteri A3 yaptığınızda Will of the Sword gauge'ını direkt %100 olarak charge'lıyor ve bunu charge'ladığınızda Sword Resolve efektini aktif ediyorsunuz. Sword Resolve efektini aktif ettiğinizde Heavenly Strike yeteneğimiz Heavy Attack Heavenly Strike'a dönüşüyor. Heavy Attack Heavenly Strike'a dönüştüğümüzde de bu yeteneğin hasarını %60 oranında arttırıyor. Bununla birlikte bütün Will of the Sword yüklerimizi de tüketiyor. Şimdi olay burada. Siz bu karakterle yapay zeka modlarında oynadığınızda direkt olarak bu pasif çalıştığında bizim elimizdeki tüm yükler gidiyor. Normalde yükü tutmaya çalışıyoruz. Bu arada bu yapay zeka bug'larını genellikle hızlı düzeltiyorlar. Umuyorum ki bunda da hızlı bir çözüme ulaşırız. Çünkü ben karakteri direkt A5 yaptığım için şu anda A1 yapan adam benden daha fazla damage çıkartıyor. Bununla birlikte klasik olarak A4 yaptığımızda her su elementi takım üyesi için Saf Kılıç Prensesi Cha Hae-In'in critical hit rate'i, critical hit damage'ı %7 artıyor stack başına ve bu yük 3 defaya kadar birikebiliyor. Karakteri A5 yaptığımızda The Will of the Sword effect artık enchantlanmış bir hale geliyor. Yani daha fazla stat verecek, birazdan değineceğim. Bunun haricinde stage'e girdiğimiz andan itibaren üzerimizde Saf Kılıç Prensesi diye bir tane pasif bulunacak. Şimdi Will of the Sword'un enchantlı haline bakıyoruz. Karakterin defansını %5'ten %10 oranında bir artış sağlıyor. Bununla birlikte karakterin yük başına critical hit rate'ini ve critical hit damage'ını %2'den %4 oranında arttırıyor. Gene bu etkileri 6 defaya kadar stackleyebiliyoruz ve stackler üzerimizde 15 saniye bulunuyor. Bununla birlikte yeni elde etmiş olduğumuz pasif Pure Sword Princess, yani Saf Kılıç Prensesi pasif ise Bizim Sword of Destiny'nin adlı yeteneğimizin hasarını %60 oranında arttırırken Heavenly Strike ve Heavy Attack Heavenly Strike'ın hasarını da %60 oranında arttırmakta. Bu pasifte tüm stage boyunca üzerimizde sınırsız bir şekilde bulunmakta. Bununla birlikte karakterin temel skill rotasyonuna değinelim. Basic Skill 2'den başlıyorsunuz. Basic Skill 1 üzerine 5 defa core atağınızı kullanıyorsunuz. Ardından ulti atıp tekrar Basic Skill 1 ile kapanış yapıyorsunuz. Bu sizin maksimum DPS'i çıkarmanıza olanak sağlıyor. Manuel oynarken core ataklarınızı 5 defaya kadar kullandığınızda özen gösterin ki o pasiflerden maksimum verimi alın. Zaten karakterin DPS'i buradan çıkıyor. Bununla birlikte karakterin skill yükseltme sırası ise Basic Skill 1 2, Basic Skill 2, core atak çok önemli. Ardından ulti ve ardından diğer skill'ler şeklinde devam etmekte. Şimdi gelelim işlerin aslında kaotik olduğu bu noktaya. Dostlar, karakterde yapabileceğiniz o kadar çok artifact seti var ki siz kendi tercihinizi yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi tercih ederken de iki farklı yol izleyebilirsiniz. Çok fazla set var. Hangi yoldan gidip hangi setleri seçeceğiniz size kalıyor. Ben sadece buradan iki tane yoldan bahsedeceğim. Şimdi bir, karakteri siz solo olarak mı güçlendirmek istiyorsunuz yoksa siz karakteri güçlendirirken takımı da mı güçlendirmek istiyorsunuz? Benim şu sıralar bu oyunda en fazla keyif almış olduğum oyun modu Guild Boss'u olduğu için ben elimden geldiğince karakterlerimi Guild Boss çerçevesinde optimize etmeye çalışıyorum. Bununla birlikte şu an bu karakterin çok erken testleri, ilk gün testleri, ilk saat testleri muhtemelen bir haftalık bir süreçte karakter için çok daha detaylı, çok daha oturmuş bir build rehberi yayınlanmış olur. Şu an dediğim gibi hani tüm içerik üreticilerin kafalarından ben de dahil olmak üzere farklı farklı sesler çıkıyor. Şimdi artifact setlerine girmeden önce artifactlerde kullanmamanız gereken bir setten bahsedeceğim. Dostlar, karakter çok sık ulti atamadığından dolayı ve uzun savaşlarda çok verim alınamadığı için şu anda Iron Will çok iyi durmuyor. Bilginiz olsun. Bence Iron Will'e çok bulaşmayın. Şimdi bulaşabileceğiniz biraz setlerden bahsedelim. Sağ tarafta genellikle Obsidian'i sabit tutuyoruz. Obsidian çok değişmiyor. Sol tarafta ise birkaç farklı seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz. Benim şu an yapmış olduğum gibi 2 Infamy, 2 Curse yapabilirsiniz. Bununla birlikte Infamy'nin iki pasifinden yararlanıp takımınıza da bir buff sağlarken kendinize de bir buff sağlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde Curse'ün de iki parça efektini aktif edip karakterin temel kendi hasarını bir tık daha yukarı çıkartabiliyorsunuz. Bunun haricinde direkt 4 parça Infamy, 4 parça Obsidian yapabilirsiniz. Ya da 4 Curse, 4 Obsidian yapabilirsiniz. Bu da çalışıyor. Hatta birazcık daha işleri değiştirmek, biraz daha ilginç hale getirmek istiyorsanız şuradan şöyle gösterelim.
Şu karakterde Toughness da çalışıyor. Çok fazla crit rate, crit damage üzerinde oynandığı için ama benim size tavsiyem bunu çok yapmanızı önermem. Çünkü zaten karakterde çok yüksek pasiflerinden dolayı çok yüksek bir şekilde crit rate ve crit damage elde edebiliyorsunuz. Toughness size çok bir şey sağlamayacak ama Toughness da çalışıyor. Bilginiz olsun. Solid Foundation yani Dragon Knight seti de Core Attack etrafında oynadığı için çalışıyor. Hasar farkı var. Yani diğer setler özellikle Burning Curse veya Chaotic Infamy ile oynadığınızda bu iki setle daha fazla damage çıkartıyorsunuz. Ama elinizde bu setler yoksa Solid Foundation'da iyi bir noktada hasar çıkartıyor. Bilginiz olsun. Iron Will'den bahsettim. Iron Will yapmamanızı öneririm. Bence yeterli damage'ı sağlayamıyor. Diğer setlere göre daha aşağıda kalıyor. Son olarak setlerden bahsederken Chaotic Infamy'yi siz 8 parçada kullanabilirsiniz. 8 parça kullandığınızda maksimum combat power'ına ulaşıyorsunuz. Bir tık daha verimli olabiliyor. Eğer ki statları da düzgün tutturursanız muhtemelen en yüksek damage'ı bu setle yani 8 parça Infamy ile çıkartacaksınız. Ama çok iyi statlara ihtiyacınız var. Eğer ki o statlara ulaşamayacak gibiyseniz 4-4 bölmek veya 2-2-4 bölmek daha mantıklı olabilir. Şimdi core'lar hakkında konuşmak isterdim. Ama ne yazık ki benim hesabımdaki core sıkıntısını artık hepiniz biliyorsunuz. O yüzden karakter için önerilen core'ları ben size direkt olarak gösteremiyorum. Onun yerine görsel olarak şuraya bir yere eklerim. Kendiniz oradan bakabilirsiniz. Genel olarak yeni gelen core'lar gayet güzel çalışıyor karakterle diyebilirim. En azından Koreli abilerin yayınlarından veya işte yabancı şirketçilerin yayınlarından bu şekilde gözlem yaptık. Bilginiz olsun. Diyerekten takım comp'larından bahsedelim. Arkadaşlar, Saf Kılıç Prensesi Cha Hae-In'i pulllayacaksanız Sayorin'i pullamış olmanız gerektiğini söylemiştim. En iyi takım comp'u Sayorin, Saf Kılıç Prensesi Cha Hae-In ve bununla birlikte support olarak Maylin Fisher koyuyorsunuz. Hatta Maylin Fisher olmadan damage'ının ciddi bir şekilde düştüğünü de belirtmekte fayda olacaktır. Diyerekten videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hali hazırda yapmadıysanız aşağıdan bir beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Videoları ilk günden sizlere ulaştırmak için sabahın 7'sinde kalkıp yayına girdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.